Merhaba, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videoda Türk hastane yemeğini inceleyeceğiz. Daha önceki videolarda Çin'de bulunduğum hastane yemeğini de incelemiştim. Onunla kıyaslama yapacağız. Cerrahpaşa'da spontan denk gelen bir öğle yemeğini sizlerle paylaşacağım. Öğle arasında Recep'le beraber şimdi yemek yiyeceğiz. Bir yandan değerlendireceğiz. Bir yandan da hem ne kadar doyurucu, ne kadar sağlıklı, çeşitlilik nasıl, Çin'deki yemeğe göre artıları eksileri, onları yorumlayacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet, sunum bu şekilde. 4 çeşit yemek var. Kaşık çatal ayrı bir kağıt torba içerisinde verilmiş. Nispeten temiz gözüküyor. Burada pilav var. Bulgur pilavı, yayla çorbası, tavuk şinitzel, kızartma ve tatlı var. Puding galiba değil mi? Pudinge benziyor. 2 tane de su var içecek olarak. Tabii Çin'dekinden farkı, Çin'de tek bir kapaklı kutu içerisinde hepsi ayrı gözlerde veriliyordu. Burada tabak tabak veriliyor. Altında da kağıt bir örtü var. Recep'ciğim, nasıl buldun menüyü?
Bugün biraz daha zayıf bir menü normale göre. Biraz daha zayıf bir menü.
Biraz daha zayıf mı geliyor?
Daha güzel şeyler çıkıyor ama bakalım tadalım. <laughs> Görelim.
Recep de gurmedir zaten. Evet, şimdi tadıma başlayacağız.
Teşekkürler abi.
Kaşık, çatal, kağıt torbanın içinde çıkartıyorum. Tabii yine de çıkarttıktan sonra şöyle bir silmekte fayda var. Evet. Tabii bizde her yemekte fix çorba oluyor. Çin yemeklerinde, Çin hastane yemeğinde çorba kültürü pek yok. Burada klasik bir yayla çorbası. Hemen bir tadım yapalım. Güzel. Yani lezzetli. Burada bir tavuk şinitsel ve kızartma var. Çok sağlıklı gözükmüyor. Yağlı duruyor bayağı. Tabii bugün de şimdi spontan çektik videoyu biraz daha gerçekçi olsun diye. Bazen iyi yemekler de çıkıyor. Bazen vasat yemekler de çıkıyor. Bugün biraz vasata denk geldi. Yani bence tavuk şinitsel çok hastane yemeğinde olmaması gereken bir yemek diye düşünüyorum. Yağlı. Patates zaten görüntüden belli. <laughs> Ne diyorsun Reco?
Yani fena durmuyor abi yine de.
Şunu yani diyet yapan bir insan, sağlıklı beslenmeye çalışan bir insan için çok ideal değil. Şimdi objektif yorumlamam lazım. Değil mi Recep'ciğim? Yani kendi ülkemizin hastane yemeği diye her şeyi översem çok objektif olmaz. Burada bir bulgur pilavı var. Güzel. Yani bulgur nispeten tabii kaliteli bir karbonhidrat diyebiliriz. Çin hastane yemeklerinde fix pirinç oluyor. Ben hiç bulgur pilavı görmedim. Hiç hastane yemeklerinde çorba türlerini görmedim. Şinitsel de görmedim. Patates kızartması da görmedim. Tamamen farklı. Onlar da klasik pirinç, haşlanmış sebzeler, işte soslu kırmızı et veya balık ürünleri veyahut da domuz eti olabiliyor. Protein çeşitleri bizden daha fazla. Burada bir tatlı var. Yani ne diyorsun Reco?
Yani Çin yemekleri bilmiyorum abi, çok meşhur değil aslında. Ama nasıl yani?
Kanka yaklaştırabilir misin? Çok güzel gözükmüyor bence. Bakayım.
Aslında yenir. Tadı fena değil. Ama şeker bombası. Yani sağlık 10 üzerinden 0, 10 üzerinden 0, 10 üzerinden 6-7, 6-7 veririm. Mesela ben bunu yemem. O kadar spor yapıyoruz, sağlıklı beslenmeye çalışıyoruz. Suyun tadına bakmayacağım. Sunum fena değil. Yani hijyen fena değil. Tabaklar temiz, işte çatal, kaşık bunun içinde yıkanmış geliyor. Tepsi içinde tabanlık koyuyorlar altına, kağıt koyuyorlar. Doyuruculuk bence çok iyi değil. 10 üzerinden 5-6 veririm. Sen kaç verirsin Reco?
Bence bugün 4. Bugün biraz yemek
4, 4, 5 değil mi? Yani doyurucu değil pek. Sağlıklı olma durumu 10 üzerinden 3-4 derim ben. Sağlıklı gözükmüyor. Sunuma kaç verirsin?
Bugün da zayıf. Yani 4 falan abi ben.
Zayıf. 4-5. Sunuma 4-5 veririz. Çeşitlilik 5, 4-5. Yani tek bir protein çeşidi var. Aslında tatlısı var, çorbası var, karbonhidratı var, proteini var. Aslında 4 çeşit de var ama yani çok tatmin etmedi. Hijyene de 5,5, 6-1, 6-7 verilir.
Yine o kadar kötü değil bence bu arada.
Çok kötü değil bence.
Hastane yemekleri
Hijyeni bence iyi. Yemeklerde adam akıllı bir şey olmayınca videoda uzun olmuyor. <laughs> Çin yemeğini anlatırken, hastane yemeğini anlatırken anlat anlat bitmiyordu.
bir de akşam menüsü yaparız.
15 dakika falan sürüyordu. Şimdi 5 dakikada bitti. <laughs> Bir şey yok. Çin'de kişiye özel geliyor yemekler. İşte kişilerin isimleri yazıyor. Ama ameliyathanede öyleydi. Muhtemelen yemekhanedeki bizimki gibidir diye tahmin ediyorum. Bizde ameliyathanede de burada da gidip kendin alıyorsun. İkisinin de artısı eksisi var. Yine yemek yendikten sonra bulaşıkları bırakıyorsun bir yere. Plastik olduğu için hepsini çöpe atıyorduk orada. Burada tabii tabaklar kullanılabiliyor. Belki daha hani ekonomik olabilir. Bizimkisi daha ekonomik olabilir. Evet, böyle bir yemekhanemiz var. Burada görüyorsunuz insanlar sıraya giriyor ve sıra sıra yemeklerini alıyorlar. Recep'cim sen de bir tadım yapmak ister misin? Senin yorumlarını da bir görelim. Şimdi çorbayı tadıyor Recep Bey. Yayla çorbası. Nasıl? Lezzetli mi?
Fena değil bence.
Fena değil. Bence de çok en iyisi çorba bence bu menüde.
Aynen nane.
Lezzetli, işte tuzu tadı orantılı, çok yağlı değil. İçinde havuç vesaire de var. Sağlıklı gözüküyor. Şinitzel, tavuk şinitzel. Tam anlamadın gibi.
Ya biraz kuru.
<laughs> Biraz kuru. Yağlı mı?
Çok yağlı değil bence bu arada.
Çok yağlı değil. Tamam. Patates nasıl?
Kuru geldi bana biraz.
Patates biraz yağlı gibi gözüküyor ama.
Patates yağlı evet. Biraz bayat geldi ama fena değil.
<laughs> Patlıcan yemeği de vardı.
Güzel bir patlıcan yemeği vardı köfteli.
Evet, patlıcan yemeği veya bunu tercih edebiliyorsun ana yemek olarak. O bitmişti, bize bu kaldı. Tabii herkes onu almak istedi muhtemelen. <laughs> Bunu yiyip kanser olmak istemediler diye tahmin ediyorum.
Bunlar takviye yemek olarak yapıyorlar. Ana yemek.
Evet. Bulguru tadacak şimdi.
Ne diyorsun? Biraz böyle
Bugün biraz yavan, yağsız. Ne güzel yani sporcu yapan.
ya aslında bence biraz yağlı gibi ama yavan dediğin gibi.
Yavan.
Tadı tuzu yok. Tatlıyla ilgili yorumunu merak ediyorum.
Altında bisküvi parçacıkları var.
Bisküviyle evet. Bu tatlının adı neydi? Puding mi oluyor bu?
Panne gibi bir şey.
Supangle. Doktor Oetker mi?
<laughs>
<laughs> Doktor Oetker de şey değil değil mi? Tıp doktoru değil değil mi Recep'ciğim?
Bilmiyorum abi.
Olabilir.
Olabilir belki de. Bakalım. Çok şekerli.
Çok şekerli değil mi? Direkt yani şeker
Yani hazır pudingler var ya, onlardan yap.
fruktozu basmışlar gibi geldi bana.
Ama mecbur yiyoruz.
Yapacak bir şey yok. Spontan değerlendirdik yani. Ben daha önceden birkaç defa daha geldim. Bu yemeği çekmeyeyim, bu yemeği çekmeyeyim. Oldu bir iki defa. Artık dedim ki bugün ne çıkarsa onu çekeceğim dedim ve bu çıktı karşımıza. Geliştirilebilir. Bu videoda hastane yemeğini değerlendirdik. Amacımız aslında herhangi bir acımasızca eleştirip spekülasyon oluşturmak değil, daha çok göstermek. Yani Çin'de de biliyorsunuz bulundum, oradaki hastane yemekleri çok hoşuma gitti ve kıyaslamak amaçlı bir video çekmek istedim. Dediğim gibi çok iyi yemeklerin çıktığı zamanlar da oluyor. Ancak belli bir ortalaması var tabii. Bugün de ortalama bir yemeğe denk geldik diye düşünüyorum. Sorularınızı, düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Recep'ciğim diyeceğim bir şey var mı? İleride Recep'le yine bir derecelerden tecrübeler videosu çekeceğiz. Recep de yine bir TUS derecesi. Beraber çalışıyoruz plastik cerrah kliniğimizde. Recep'ciğim sen kaçıncı olmuştun?
Ya ben iki kere TUS'a girdim. İlkinde girememiştim buraya. İkincide girdim.
İlkinde Hacettepe plastik cerrahiye yerleşiyor.
Evet.
Oradan buraya geliyor. Tekrardan TUS'la geliyorsun değil mi?
Evet, tekrar TUS derecesi çektim.
İki defa derece yapıyor yani. Hacettepe Plastik'ten Cerrahpaşa Plastik'e geçiyor. İkinci TUS'unda kaçıncı olmuştun?
Aslında ben kesintisiz 15. falandım. Kesintiyle 30 civarıydım. Öyle geldim.
15. olmuş. Çok çalışmamış muhtemelen. Biraz boşlamışsın gibi geldi. İleride Recep'le de TUS videosu çekeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.